Devam ediyoruz. Mersin'in Silifke ilçesinde Devlet Su İşleri tarafından tamamlanan AKSIFAT Barajı geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından hizmete açıldı. seksen üç metre yüksekliğindeki baraj altmış yedi bin beş yüz yirmi dekar tarımsal arazinin sulanmasını sağlayacak. Barajın ekonomiye yıllık katkısı beş yüz yetmiş bir milyon lira olacak. Kameralarımızı Mersin'e çevirelim. Sevgili seyirciler, barajdaki son durumu T R T Haber muhabiri Mahmut Ergün Çelik'ten alalım.
Mersin'den AKSIFAT Barajı'ndan mutlu günler diliyoruz. Torosların zirvesinden Akdeniz'in mavi sularına süzülen milli servetimiz suyun bir damlasının dahi boşa gitmemesi için gölet ve baraj projeleri bir bir yükseliyor. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açılışı gerçekleştirilen AKSIFAT Barajı ise bunlardan biri. Kameraman arkadaşım Ahmet Yalçın görüntüleri ekrana getiriyor. Mersin'in Silifke ilçesinde bulunan ve şu anda üzerinde bulunduğumuz AKSIFAT Barajı seksen üç metre yüksekliğinde. AKSIFAT Barajı'nda altmış bir milyon metreküp su ile altmış yedi bin beş yüz yirmi dekar tarımsal arazi sulanacak ve bu kapsamda ise tarımsal ekonomimize yıllık beş yüz yetmiş bir milyon T L katkı sağlanması hedefleniyor. Ayrıca depolanan su ile Silifke ve Erdemli ilçelerine bağlı dokuz farklı mahallenin e, su ihtiyacı karşılanacak ve bu da yaklaşık yıllık sekiz nokta üç milyon metreküp içme suyuna tekabül ettiğini ifade edebiliriz. AKSIFAT Barajı'nın ülke ekonomisine diğer bir katkısı ise elektrik üretimiyle olacak. iki nokta yirmi beş megawatt kurulu güce sahip AKSIFAT hidroelektrik santrali sayesinde yıllık ortalama sekiz milyon yüz bin kilowatt enerji üretilmesi planlanıyor. Bunu somutlaştıracak olursak ise burada üretilen enerji ile iki bin yedi yüz ha-, iki bin yedi yüz hanenin yıllık elektrik ihtiyacını karşılanacağını ifade edebiliriz. AKSIFAT Barajı üretmiş olduğu elektrik enerjisiyle ülke ekonomisine ise yıllık on beş milyon T L katkı sağlanması hedefleniyor. Tüm bu aşamalar ile ele, ele aldığımızda yaklaşık üç nokta beş milyar T L'ye mal edilen AKSIFAT Barajı'nın sağlamış olduğu içme suyu, tarımsal sulama ve enerji üretimiyle yıllık beş yüz seksen altı milyon T L ülke ekonomisine katkı sağlayacak. Evet, kameraman arkadaşım Ahmet Yalçın'la birlikte Mersin'den AKSIFAT Barajı'ndan bölge ve ülke ekonomisine kattığı artı değeri dile getirdik diyelim ve Mersin'den sözü tekrar merkeze bırakalım.